Elini ısırdı, görmediniz mi? Bismillahirrahmanirrahim. Ay özür dilerim, dur.
Sen zaten elini böyle yap, o kendisi direkt alıyor.
İşte ben o elimi elimi ısırma şeyi.
Direkt alıyor. Isırmaz. Ya ben normalde kendi elimi de veriyorum, bak ısırıyor gibi yapıyor ama hiçbir şekilde almaz yani elimi.
Al bakayım. Özür dilerim, yapamadım. Onun yerine öptüm seni. O beni yedi. Aslında en eğlenceli kısım buydu diye veremedim ama o beni yedi. Aslında en eğlenceli kısım buydu diye düşünüyorum. Çünkü şimdi beni çalıştıracak.
Biraz biraz zorlayacağım.
Hadi geçelim.
Ama önce e, tabii ki de bir ayakkabılarımızı değiştirelim, bu şekilde atların yanına giremeyeceğimiz için.
Özür dilerim. Ay ben zaten <laughs> ben zaten alışayım. Hadi çizmelerimi çizmelerimi.
Bugün yanımda Yaren Alaca var. Yaren'le hiç...
Anlattım sen gelene kadar bu olayları. Ama birbirimizi çok iyi tanıyoruz Cemal. Of ya. Ben geçtim.
Göreceğiz. İçeyim. Ama sen korkaksın. Hiç bulaşma, yaklaşmazsın. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Cemre Solmaz var. Uzun bir süreden sonra tekrar
Nerede saçma sapan içerik biliyorsunuz ki Kürşat şu an kanal.